Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bebeğimle birlikte ek gıdaya nasıl geçtiğimizden bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Ek gıdaya geçiş sürecimiz bizim doktorumuzun da yönlendirmesiyle birlikte altıncı ayımızı dolu dolu doldurup yedinci aya girdiğimiz zaman oldu. Ee, bu videoyu hazırlamadan önce aklıma şey geldi. Daha önceki emzirme videomda e, şeyden bahsetmiştim. Melisa zaten çok iştahlı bir çocuk. Dolayısıyla işte hem e, anne memesinden çok güzel sütünü içiyor hem de biberondan çok güzel sütünü içiyor demiştim. Bir tane takipçim bana yorum olarak demişti ki Merveciğim, ek gıdaya geçmeden çok büyük konuşma, çok iştahlı deme demişti. Ben tabii o zaman ek gıdaya geçmediğim için henüz e, daha benden tecrübeli bir anne bunu söylediği için çok anlam verememiştim yani. Göğsümden de çok iştahlı emiyor. Herhalde büyük ihtimalle ek gıdaya geçtiğimizde de çok iştahlı yemek yiyecek diye düşünüyordum ki e, gerçekten ek gıdaya geçiş sürecinin hiç kolay olmadığını e, yaşadıkça gördüm. altı ayı dediğim gibi biz dolu dolu doldurduk. yedinci aya girdik. Doktorumla da işte nasıl olacak bu ek gıdaya geçiş süreci diye konuşurken ilk sorduğum soru şey olmuştu. Hani nasıl başlayacağım? Bir kaşıkla mı başlayacağım? Bir yemek kaşığıyla mı? Bir tatlı kaşığıyla mı? Nasıl başlayacağım demiştim. Doktorum da bana her çocuk için farklı bu. Kimi çocuk yüz cc alır, kimi, kimi çocuk iki yüz cc alır deyince ben baya baya gözümde büyüttüm ve çok heveslendim herhalde. Hemen ben ilk kaşığı verdiğim zaman Melisa yüz cc kadar ek gıda alacak diye düşünüyordum. Çok güzel hazırlıklar yaptım. Hemen organik sebzeler aldım. İlk öğünümüz tek öğünle başladık zaten ve öğle, öğlen yemeğinde sebze çorbası olarak başladık. Çok güzel organik gıdalar aldım. Bal kabakları, normal kabaklar, aklınıza ne geliyorsa her şeyin en güzelini, en tazesini aldım. Büyük gün geldi ee, ve sebze çorbasını yaptım. Çok büyük beklentilerle. Tabii ki ilk kaşığı verdiğim anda Melisa çok şaşırdı. Yani çocuğun böyle gözleri resmen yuvalarından fırladı. Hiç hoşuna gitmedi ve ağlamaya başladı. İlk konuştuğumuz şey de doktoruma kesinlikle ve kesinlikle zorlamayacaksın. Çok e, yavaş ve e, uzun bir süreçte de olabilir bu. Hiçbir şekilde panik olmayacaksın. Hiç acelemiz yok demişti. Gerçekten de ben de hiçbir zaman acele etmedim. Çünkü her zaman ana gıdasının anne sütü olmasını zaten istiyordum. Ama dediğim gibi beklentim çok yüksek olduğu için Melisa'yı işte iştahlı diye düşündüğüm için hemen de ek gıdayı alacağını zannediyordum ama hiç düşündüğüm gibi olmadı. yedinci ayın başlangıcında başladık öğle yemeğine ve çok yavaş yavaş ilerledi. Kimi zaman kesinlikle almak istemedi ve o dönemlerde doktoruma telefon açtım ne yapabilirim diye. Hemen ara ver dedi. iki üç gün ara verdim. üç gün sonra bir daha denedim ama hiçbir zaman formülü değiştirmedim. Her zaman doktorumun önerdiği o sebze çorbası formülüne devam ettim. Bu arada çorba derken de aklınızda çok fazla sulu bildiğimiz, bizim içtiğimiz çorba kıvamında bir şey düşünmeyin. Ben her zaman birazcık daha boza kıvamında e, başladım. Eğer yutamıyor gibi oluyorsa da ekstradan e, suyundan ekliyordum çorbanın. Zaten sebzeleri kaynattığınız zaman sebzeler çok sulu olduğu için bal kabağı çok su salıyor, normal yeşil kabak çok fazla su salıyor. O sebzelerin suyundan ekleye ekleye gidiyordum.
Ee, süreç dediğim gibi yedinci ayın başında başladı. Biz tam olarak ek gıdaya, yani sebze çorbasını iştahla yemeye başlaması sekizinci ayın sonu dokuzuncu aya girdiğimiz anda başladı. Yani şunu söylüyorum, hiçbir şekilde panik olmayın, umutsuzluğa kapılmayın. Ben de ilk seferinde bir anda omuzlarım çökmüştü. E, herhalde iştahsız bir bebeğim olacak benim diye düşünmüştüm. Ama hiç zorlamadım. Gerçekten şunu da düşündüm. Kendimi bebeğimin yerine koydum. dokuz ay, şey, altı yedi ay boyunca sadece anne sütü alan bir bebek, annesinin sütüne aşık bir bebek. Bir anda hayatında hiç tatmadığı bir şeyi ağzına veriyorsunuz ve ona alışma süreci tabii ki çok çok zor olacak. O yüzden kendim de Melis arasında böyle empati yaptığım zaman ona çok hak verdim ve hiç zorlamadan sürece çok yavaş yavaş başlayarak bugünkü geldiğimiz noktada diyebilirim ki e, anne sütünü daha çok seviyor, sebze çorbasını daha çok seviyor derseniz tabii ki anne sütünü daha çok seviyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle de hazırladığım tüm çorbayı eğer tok değilse, eğer o gün çok fazla emmediyse, eğer bir sıkıntısı yoksa gayet iştahlı bir şekilde de yiyor. Yani hiçbir problem çıkartmıyor. Melisa'ya ek gıdaları nasıl hazırladığımla ilgili, sebze çorbasını neyle hazırladığımla ilgili çok fazla soru almıştım. O yüzden hep de bu videoyu çekeceğimi söylemiştim size. Daha önce ablamın da kullandığı ve benim çok aşina olduğum bir makine. Ben de Philips Avent'in e, buharlı pişirici, aynı zamanda da blender'ını, blender olarak kullanabileceğiniz makinesini satın aldım. İnanılmaz derecede çok memnunum bu makineden. Önce istiyorsanız ek gıdada, ilk ek gıdalarda benim doktorum neleri önerdi bir yandan onu anlatayım. Bir yandan bu makinede e, o e, tarifi nasıl yaptığımdan bahsedeyim. İlk tarifimiz bizim e, bal kabağı, normal yeşil kabak değil bal kabağı, patates ve havuçtu. Yani sebze çorbamızın ana üç, şunu da şöyle ben koyayım orada, burada dursun. Sebze çorbamızın ana temel üç malzemesi buydu. Bir kaşık organik irmik atıyordum içine. Ee, onun dışında başka bir tereyağı koyuyordum. İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz. Bir yine küçük çay kaşığı tereyağı. Ben daha çok tereyağı koydum. Aslında şöyle söyleyeyim. Ete geçtiğim zaman tereyağı koydum. Sadece ilk sebze bazında zeytinyağı koydum. Yani ilk on gün zeytinyağıyla yaptım. on günden sonra on beşinci günde artık minik kuşbaşı kuzu eti koymaya başladım içine. O zaman tereyağı koymaya başladım. Yani hayvansal bir gıda girdiği için içine yine dedim tereyağı da hayvansal bir gıda olsun. Ne dedim? Bal kabağı, havuç, patates, bir çay kaşığı irmik ve zeytinyağıydı ilk hafta alışması için. İlk haftalarda sadece bu tarifi uyguladım. Daha sonra artık on beş günden sonra içine et girdikten sonra da ufak ufak yeşil sebzeler de koymaya başladım. Bunları biraz deneyimleyerek yapıyorsunuz. Mesela brokoli denedim. Melisa'ya da inanılmaz derecede gaz yaptı. Zaten yapacağını tahmin ediyordum. Karnabahar da aynı şekilde. Ha, gerçi şu da var, gaz yapıyor diye vermeyecek değiliz. Mutlaka onlara da zamanla vücutları alışacak ama ben direkt hani ilk seferde çok gaz yapan gıdalarla başlamadım. Pazı çok benim işimi gördü. Pazı yaprağı kullandım. Ispanak da mesela biraz Melisa'ya gaz yapmıştı. Pazı yaptım. Kereviz koydum.
E, pırasa koydum. Yani doktoruma sorduğumda e, hangi mevs- şey, me- sebzenin mevsimi ise Merve mutlaka onu kullan demişti. Ben de mevsimi neyse özellikle o yeşil sebzeleri koymaya özen gösterdim. Zaman ilerledikçe artık yavaş yavaş Melisa bayağı alışmaya başladıkça içine işte bir iki küçük dal maydanoz koydum. Minicik bir sarımsağın yarısını bölüp sarımsak koydum. Bunları da koyabilirsin. Hatta soğan da koyabilirsin dedi. Ama mesela ben pırasa koyduğum için pırasa da bir nevi soğan olduğundan ekstradan soğan koymuyordum. Bir küçük sarımsağı ortadan bölüp sarımsak da koyuyordum. Yani siz, ben hep şunu söylüyorum. Sizin yemeyeceğiniz, sizin ağzınıza kötü gelen bir yemeği hiçbir şekilde bebeğiniz de yemeyecek. O yüzden ben mutlaka çok karışık, hiç birbiriyle uyum sağlamayan sebzeleri, benim bile hoşuma gitmeyecek, benim yediğimde e, ağız tadımı bozacak bir şeyi asla Melisa'ya yedirmedim. Mutlaka hm, güzelmiş hakikaten ben de yerim bunu diyebileceğim şeyleri bebeğime yedirmeye özellikle çalıştım. Tabii ki bu benim doktorumun bana verdiği tarif. Mutlaka ve mutlaka siz kendi doktorunuza da sorun o ne öneriyor diye. Bununla beraber bunu da nasıl yapıyordum? Bu makinede aslında çok kolay. Bahsettiğim bütün sebzeleri, işte pazımı, balkabağımı, patatesimi, havucumu, irmiğimi, etimi, her şeyi makinemin içine güzelce temizledikten sonra koyuyorum. Koyduktan sonra şurada zaten bir su haznesi var. Çünkü buharda pişireceği için içine su koymak gerekiyor. Ben her zaman içme suyu koyuyorum. İçme suyumu koyduktan sonra şöyle ters şekildeki pozisyonda buhar tarafına getiriyorsunuz. Yaklaşık bir on on beş dakika onu çok güzel buharda pişiriyor. Bütün etinden sebzesine kadar her şeyini yumuşacık yapıyor ve harika şekilde hem etin suyu hem de sebzelerin suyu da aynı zamanda bunun içerisinde kalıyor. Ondan sonra ben başta da bahsettim ya size, hani e, yavaş yavaş birazcık da e, çorbaların kıvamını da hafif hafif biraz koyulaştırmamız gerekiyor ki birazcık pütürlere de alışsınlar. O yüzden ben ne yapıyordum? Hem sebzelerin suyu çıktığı için e, buhar işlemi bittikten sonra açıp, bu benim tabii kendi e, gene tecrübem, deneyimim. Biraz o fazla suyunu, o sebzenin, etin suyunu birazcık ayrı bir kaba alıyorum. Sonradan belki tekrar inceltirim diye. Tekrar kapatıyorum kapağını. Ondan sonra getiriyorum blender kısmına. Düz yaptığınız zaman da hemen blender kısmı. Blender'dan istediğiniz gibi böyle yaptı. Yani siz ne kadar uzun tutarsanız burası o kadar blend etmeye devam ediyor. Blender'dan geçirdikten sonra da zaten öğlen yemeğimiz hazır olmuş oluyor. Eğer çok katıysa o bahsettiğim dışarı aldığım o sebze ve etin suyunu, bütün o harika sebzelerin suyundan ufak ufak ekleyerek de karıştırarak kendime göre, Melisa'nın yiyebileceği kıvama göre çorbamızı ayarlıyordum. Tabii ki çorbamızı neyle veriyordum? Onu da size bir küçük e, deneyimimle bahsedeyim. İlk ben böyle Melisa'ya doğum yaptıktan sonra arkadaşlarım hep şey dediler bana. Merveciğim zaten sana çok fazla kıyafet vesaire gelmiştir. Hani biz kıyafet almadık, yarın bir gün bu çocuk ek gıdaya geçecek. Hani böyle çatalı, bıçağı, kaşığı, bir de işte tabağını hediye alan çok arkadaşım olmuş. Sağ olsunlar ama hep de böyle porselen tabaklar ve metal kaşıklar almışlar. Yani çok daha e, ileride kullanabileceği şeyler. Ben de tabii ilk ek gıdaya başladığım zaman ona özendim ve arkadaşlarımın aldığı şeyi kullanmak istedim ama ufak ve e, böyle acı bir tecrübemiz oldu.
Biliyorsunuz bebekler de son derece kuvvetli, bir şey kavradıkları zaman bırakmıyorlar. O porselen tabağı Melisa mesela bir anlık gözümü kaçırmamla Melisa eline aldığı gibi mesela yere attı. O yüzden benim size tavsiyem mutlaka bebeğinizi beslerken özgür davranmasına izin verin. Ben de her zaman veriyorum. Önünde istediğini elini atıp istediğini biberonuna uzanabiliyor, kaşığına uzanabiliyor. Ama kullanacağınız ürünlerin ona zarar vermeyecek şekilde olması çok önemli. O yüzden benim her zaman tavsiye ettiğim mutlaka altı kaydırmaz olmalı. Mama sandalyesine otururken gözünüz bir anda bile gerçi kaymasın, bir an bile hiç gözünüzü kaçırmayın. O bir saniyelik şeyde her şey olabilir ama yine de ne olur ne olmaz onu çok fazla hareket ettirip bir anda fırlatabileceği, fırlatsa bile başına bir şey gelmeyeceği bir şey olması lazım. O yüzden ben Avent'in plastik arkası, lastikli, hiçbir şekilde masasından kaymayan, çukur, çukur olması da çok önemli. Minik tabağını kullanıyorum. Plastik kaşık Melisa için en eğlendiği şey şu anda. Önüne hangi oyuncağı koyarsam koyayım hiçbir oyuncak ilgisini çekmiyor. Sadece kaşık koyuyor. O yüzden bundan iki tane var bende. Bir tanesine ben mamasını yedirirken ötekiyle o da kendi dişlerini kaşımış oluyor aynı zamanda. Çünkü yumuşacık, hiçbir şekilde ağzına da zarar vermeyen bir yumuşacık yapısı var. E, su, su, su. Doktorumun en çok bana kağıda yazarken böyle yuvarlak içine aldığı şey suydu. Mutlaka kahvaltı öğününde, dediğim gibi biz daha kahvaltıya yeni geçtik. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Öğlen yemeğinde sebze çorbasıyla hem öğünlerde hem öğünlerin dışında sürekli şekilde su teklif edeceksin, su vereceksin. Hiçbir şekilde katı dışkı istemiyoruz demişti. Ona çok dikkat ediyorum. Mümkün olduğunca e, yemekle beraber su da vermeye çalışıyorum. Çok da severek içiyor zaten. O konuda biraz şanslıyım. <laughs> İnşallah gene öyle devam eder. Su içinde yine Melisa'nın kendi elleriyle tutup içebildiği damlatmaz bardağı kullanıyorum. Açıkçası ilk tecrübemiz bununla çok komik olmuştu. Haliyle Melisa'ya ilk ek gıdaya başladığım zamanlarda biberonla su veriyordum ama artık yavaş yavaş bu bardağa da geçmesini istiyordum. Bir gün öğlen yemeğinde yine geçtik. Tabii ki bebeklerde hala ve hala o emme içgüdüsü olduğu için bu kısmı biberon ucu zannedip emmeye çalıştı ve ememeyince çok şaşırdı. Böyle bir bana baktı, bu hani emilmiyor gibilerinden. Ee, sonra iki gün sonunda alıştı. İlk bir yadırgadı tabii ki. Yumuşak değil çünkü e, ağzını tutarak içmesi gerekiyor. Ama bebekler gerçekten o kadar her şeye çok çabuk uyum sağlayabiliyorlar ki. Buna da iki günde alıştık. Artık kendi de tutup kavrayıp içebildiği için çok mutlu oluyor böyle. Kendim bir şey yapabiliyorum e, hissiyatını ben annesi olarak onu da çok net şekilde görebiliyorum. O yüzden siz de e, biberonun dışında artık bence ek gıdaya geçtiyseniz kendinin de içebileceği damlatmaz bardaklardan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda mobil olarak yanınıza taşımanız da çok kolay olacak. İçerisinde küçük bir plastiği var. Suyu koyduktan sonra da burayı kapatıyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. Kendi zaten kapağı da var. Çantanıza direkt atabilirsiniz. Hiçbir şekilde damlatmıyor. Son olarak başta da bahsettiğim gibi hafif bir kahvaltı öğünümüz de var. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Buna daha yeni geçtik. Onda da e, tam buğdayın sadece ekmeğinin içini kullanıyorum. Ben keçi peyniri kullanıyorum. Siz isterseniz eğer doktorunuza sorarsanız başka bir peynir de belki kullanabilirsiniz. Keçi peyniri bir kibrit kutusu kadar. on beşinci günden sonra sadece tadımlık, kesinlikle çok fazla değil, bir cevizin yarısını koyuyorum içerisine.
Ee, keçi boynuzu pekmezi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı değil özür dilerim, bir çay kaşığı, çok az ondan da kullanıyorum. Yeni bu hafta artık e, doldurduğumuz için ayımızı yumurtanın sarısını da kullanmaya başladık. Ama ilk bir ay yumurta sarısı yoktu. Sadece ekmek içi, tereyağı, peynir ve pekmez vardı. Bir ay geçtikten sonra artık yeni yeni yumurta sarısına da başladık. Aynı zamanda başta da bahsettiğim gibi anne sütüyle ben bunun bu, bu karışıma kıvam veriyorum. Doktorum demişti ki eğer anne sütün yoksa, yetmiyorsa devam sütü de kullanabilirsin. Ama varsa anne sütü kullan demişti. Ben de şu anda anne sütü kullanıyorum. Ona göre de anne sütümü de ısıtıp Melisa'nın yine yiyebileceği kıvama getirdikten sonra veriyorum. Orada sadece buharlı pişiriciye ihtiyacım yok. Sadece blender kısmını kullanıyorum. Gördüğünüz gibi benim kullandığım ürünler bunlar. Eğer sizler de kullandığınız, memnun kaldığınız ürünler varsa hem onları yazarsanız hem de aynı zamanda ek gıda tecrübelerinizi ve tariflerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.